Gerçek hikaye bu arada.
Yeni evli çift aile baskısından dolayı köyden gitmek için yola çıkar. Fakat trafik kazasından dolayı gelin ölür. Allah rahmet eylesin. Damat tarafı gelinleri istemediği için çok üzülmezler. Fakat bilmedikleri bir sıkıntı vardır. What? Gelin ruhu pislenmiş bir şekilde evde musallat olur ve ev halkını olabildiğince rahatsız eder. Ha siktir. Ev halkı şimdi senden bu şeytani ruhun evde yaptığı büyüyü bozarak temizlemeni ister. Aa chat, iblis iblis iblis, hadi bak. Olay tamamen gerçek bir olaydır ve sen bir din görevlisisin.
من الجنة والناس.
Efsane.